Analiz videomuzdan herkese merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce Ferit ve Ayşe aşkı artık başlasın diyenler videomuzu beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişiyiz hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Hande Ferit'i kandırıp tekrar kendisine aşık etmeye çalışsa da Ferit Hande'nin bu oyununa kanmayacak. Ama Ayşe Ferit'in Hande'nin yanına gitmesinden rahatsız olup artık Ferit'le arasına mesafe koyacaktır. Ferit ilk başta Ayşe'nin neden böyle bir şey yaptığını anlamasa da taşlar yavaş yavaş yerine oturacak. Ayşe'nin kendisinden hoşlandığını düşünecek ve bu yüzden uzaklaştığını anlayacaktır. Bu Ferit'in hoşuna gidecek. Çünkü Ferit de Ayşe'den hoşlanacak. Ferit Ayşe'yi kendini affettirmek için her şeyi yapacaktır. Hande'nin yanına gitse de onu istemediğini Ayşe'ye söyleyecektir. Ayrıca Yaman'ın ise Ferit'e olan öfkesi asla son bulmayacak. Ferit'le uğraşıp intikam almak isteyecek. Ferit'i asla yenemeyen Yaman artık Ferit'i öldürmeyi düşünecek. Ferit bir yandan Yaman, diğer yandan Hande ile uğraşacaktır. Ayşe ve Ferit'i zorlu bir süreç beklemektedir. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.